Bu bahçede benim için ne gül ne lale var. Bu pazarda ne alışveriş ne de para var. Ne kudret ve tasarruf ve ne mal ne de mülk var. Ne dert, ne zevk ve ne de merhem ve ne yare var. Bu dünyada bilseydim ben neyim hem neyim var. Vücut lütfu ilahi, hayat rahmeti kerim, ağız atiye-i Rahman, kelam fadlı kadim, beden binayı hüda, ruh nefhayı tekrim, kuvvet ihsan-ı kudret, duygular vaz-ı hakim. Bu dünyada bilseydim ben neyim, hem neyim var. Bu dünyada gerçekten hiçbir şeyim yok. Ne varsa hep O'nundur, mülkünde şeriki yok. Cihana gelip gitme benim de elimde yok. Bu benimdir demeye güvenecek senet yok. Bu dünyada bilseydim ben neyim hem neyim var. Varlığım bir görünüş, ruhum bir emanettir. Ben demek bile ona pek çirkin bir şirkettir. Kula düşen vazife sahibe itaattir. Bana kulum demesi lütuftur, inayettir. Bu dünyada bilseydim ben neyim hem neyim var. Benim fakir ve muhtaç, gına ihsan hakkındır. Adem benim sermayem, vücut hayat hakkındır. Ezel, ebed ve hem de kahr galebe hakkındır. Dünyada ve ukbada her görünen hakkındır. Bu dünyada bilseydim ben neyim, hem neyim var.